Neymiş?
O ne demek?
Bilmiyorum ki.
Ne bileyim ben. İyiyim kızlar. Ee, şikayetçi de olmadım. Şikayetçi olmadım. Ee, pazartesi günü boşanma davası açacağım. Hayır, e, zaten orada beni ekrana çekti ki yayınım e, komple kapansın diye, biliyorsunuz öyle şeyler olunca hesap kapanıyor. E, sanki ben onu e, bıçaklıyormuşum gibi e, şey, e, şey bu ta- kol tarafım da kesildi, böyle ince bir kesik var. Zaten hepsinin raporunu falan aldılar. Ben vermek istemedim ama polisler bayağı korktu, şey yaptı, ilgilendiler. Bu arada size kan kusuyon falan e, demiş herhalde. E, kendisini herhalde e, kendisini herhalde e, kendisini insan izliyor diye rol rol anladınız mı? Rol yapıyor. Evde nasıl beni kışkırttıysa yayında kendini karanlık yapıp ne kan kusması, siz kafayı mı yediniz ya? Ne kan kusması? Hiçbir hiçbir şey yok. Bir tane bir tane bir yerinde en ufak küçücük bir çizik bile yok yani. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Ben izledim arkadaşlar.
Bana da dedi, ben ilk onu aradım.
Ö, ö falan yapıyor. Kendini göstermiyor yayında. Anladınız mı? Hiç hiçbir tane bir şey yok. Polislere de önce dedi beni böyle yaptı, şöyle yaptı. Polise de senin hiçbir yerinde bir şey yok dedi. Hastaneye götürdü. Hastanede de hiçbir şey yok. Aynı şekilde. Benden aldı işte. Parmağımı falan sardılar. Allah'tan çocuklar evde değildi. Zaten boşanıyorum. Çocuklarlık bir şey de yok artık. Pazartesi günü e, avukata söyledim, açacak davayı. Pazartesi günü e, açacak davayı. Daha bitti yani, ben böyle psikopat bir insanla kalamam. E, beni ne kadar kışkırttığını gördünüz. Benim üstüme üstüme tüküre tüküre hünküre hünküre üstüme yürüdü yani.
Ya sizin aranızda bir şey yok. Geldik, ben saat on on bir arası biz film izliyorduk.
Arkadaşlar hiç yani sıkıntı sıkıntı onun buradan e, para kazanmaması ve sinirini benden çıkarması, anlatabiliyor muyum?
Bir şey yoktu ortalıkta ya.
Ben o her para kazanmadığında beni o şekilde yayında ezikleyemez, benim üstüme saldıramaz. Ben buna izin verecek bir kadın değilim. Hiçbir şekilde yani. Ben biliyorsunuz ki defalarca bana bunu hönkürdü hönkürdü. Ben e, şiddet sevmiyorum. Ama öyle her önüne gelen de gelsin o zaman bizi hönkürsün yani sürekli.
Öyle bir dünya yok yani. Sırf biliyorsunuz arkadaşlar, hesap uyarısı aldım diğer hesabımdan. İhlal alınca hesap kapanıyor. Sırf onun için bir de sanki ben ona zarar veriyormuşum gibi göstermek amaçlı beni yayına doğru çekti. Bak kolumdan çekiyor orada, görüyorsunuz zaten. Kolumdan bu tarafa doğru çekiyor. Bu tarafta tartışıyoruz, beni yayına doğru çekiyor. O yüzden zaten bırakamıyorum bıçağı. Bir elimde tutmuş elimi sıkıyor. Bir elimde de kendi kendine sokmaya çalışıyor bıçağı. Anlatabiliyor muyum? Hani böyle şizofren psikopat bir insanla ben yaşayamam yani. Daha bunun dönüşü de yok. Asla. Gerçekten. Ben, ben yayında herkes gördü. Ben hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şekilde bir şey yapmadım. Bu şimdi şikayetçi olmadım. Yürüsün gitsin, yoluna baksın. İstemiyorum yani. Hiçbir şekilde. İstemiyorum. Sürekli gelip bana bağıramaz. Benim psikolojimle oynayamaz. Yani bağırmak da psikolojik baskıdır arkadaşlar. Ben ona he demezsem he diyeceğim ki anca öyle gideceğim. Ama bir insan bir yere kadar he der. Sürekli sen hönkü hönküremezsin yani. Böyle. Hiçbir yerinde bir şey yok, merak etmeyin. O paylaşan magazinciler de inşallah Allah'ınızdan bulun. Birbirlerini bilmem ne yapmışlar falan diye. Olan bana oldu. Kimsenin bir tarafına bir şey olmadı. Olan bana oldu. Kimsenin bir yerine de bir şey olmadı. Boş boş da payla- paylaşım yapmayın. Benim çocuklarım da evde değildi bu arada. Kübralarda. Evde de çocuklar yoktu. Boş boş oraya yorumlar atıyorsunuz. Siz ne istiyorsunuz benim çocuğumdan? Benim başıma gelen geliyor zaten. Benle zaten uğraşıyorsunuz. Bir de çocuğumla uğraşıyorsunuz yani.
Sen yayında bunu aynısını söyledim. Sen yayında diyor, demişsin herhalde bir şey çocuklarla ilgili.
Hayır, ben panikle çocuklar evde zannediyorum, anladın mı orada?
Ya bunlar da o yüzden.
Bağırıyor ya böyle yani. Beni evden zaten kovdurmaya çalışıyor. Amacı zaten o yani. Adamlar bize ihtar yollamışlar. Bu saatten bu saate ses yapılıyor. Bir daha yapıldığı takdirde sizi evden atacağız diyor. Yani kağıtta yazıyor, eve gelen kağıtta. Avukat yollamış. Binanın avukatı. Bilerek hazır hazır gidiyorum. Hazır gidiyorum. Bunun yayını da hesabını da kapattırayım dedi. Hesabını da kapattırayım. Burada şey de yapayım. Zaten ben bir şey anlatmama da gerek yok. Ben kimsenin mahkemesiyle de uğraşamam. Ben bununla mahkemelik de şey olmak istemiyorum. Şikayetçi de olmadım. Gitsin de gitsin yoluna, vallahi yemin ediyorum yüzünü bile görmek istemiyorum gerçekten. Hiç bu kadar bir insandan bu kadar çok çabuk tiksinmemiştim. Allah belamı versin. Öyle bir tiksiniyorum ki anlatamam yani şu an. Gerçekten beni bu duruma soktuğu için o kadar tiksiniyorum. Gerçekten. Daha bunu asla yani. Asla ve asla. İğrenç iğrenç muhabbetler. Asla huzur yok ya.
Yo, boşanacağım zaten kızlar. Hayır, Allah'tan yayını baştan sona izleyenler vardı yani. İzleyenler de gördü neler yaptığını, yani beni çıldırtmak için neler yaptığını herkes gördü. Masaya yumruk mu atmadı, onu mu yapmadı? Eski eşimle mi iş muhabbetini açmadı? Ne yapmadı? Yapmadığı tarih kalmadı bana yani evin içinde. Ben insanım yani, taş değilim. Uzaklaştırma aldım. Burada. Uzaklaştırma aldım kızlar burada. Burada kızlar uzaklaştırma aldım. Onu memurlar çok ısrar ettiler al diye. Yani ben bir şey yapamaz falan dedim ama gene de aldırdılar. Yürüm ben çıkayım o zaman.
İyi bebe çıkak.
Tamam hadi gel. Vallahi ben daha fazla sakin kalamazdım. Sakin kalma ritmim bu kadardı yani. Daha da şu an şu an gayet sakin olacağım ama. Gerçekten bu saatten sonra artık sakin olurum yani. Şimdi sakin olurum. Beni de delirtenden kurtulduğum için şimdi sakin olabilirim. Parmağım kesildi kızlar. Parmağım, kolumun şurası çizildi. Çok kötüyüm var ya, kalbim sıkışıyor ya. Öksüremiyorum bile. Kızlar e-
İzliyordur o yayını şimdi. Eve çıktı.
Yasaklı gelin.
Ya Rabbi. Ben ucuz yırttım bugün.
Ay. Yasaklı gelin. <laughs> Yemin ediyorum ya. Çok güzel değil mi ya taşaklı gelin? Ay.
Ne kadar aa, ne kadar sessiz oldu.
Taşaklı gelin nerede?
İzliyordur. Eda burada mısın Eda? Eve çıktı, bıraktım işte. Yani kendini bıraktım.
Bunlar, bunlar yüzünden sohbet yayınları yapamadık hocamla ya.
Eda yayında mısın?
Yazgül yayında mı Yazgül al diyorsunuz? He, yayındaymış. Dur.
Ya Rabbim.
Yazgül bir eksik burada.
Evet.
Yazgül imana gelmiş. Aman Allah'ım. Kapanmış.